Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bitcoin hafta sonu konsolidasyonuna girdi. Dün akşam tam olarak çizdiğim alanın dibine kadar geldi ve buradan bir tepki aldı. Buradaki bu görmüş olduğunuz mumun alt kısmı, şurada görmüş olduğunuz aslında likidasyon alanına denk geliyor. Yani buradaki likidasyonu almış olduk bir nevi. Bir tane daha kaldı aşağıda. Eğer ki buraya giderse burada da bir yerden dönecektir diye tahmin ediyorum. Ama şu anda geri dönmüş gibi bir hali de var açıkçası. Yani buradan yukarıya işte şu en üst noktaya kadar gidebilir, yarın için konuşuyorum. Yarın ve bugün için konuşuyorum. Eğer ki ciddi bir düşüş yapmazsa, yani şu görmüş olduğunuz mumun alt kısmına kırmazsa bugün yarın bu şekilde geçer. Benim tahminim de öyle olacaktır. Yani bu alanda gidip geleceğiz diye tahmin ediyorum. Yani genel olarak Bitcoin'in genel gidişatında çok büyük bir değişiklik yok. Bitcoin dominansına baktığımız zaman yine yükselmeye devam eden bir grafik görüyoruz. Özellikle tepeyi bir yokladı ama değmedi tepeye. Tekrardan yukarıya gideceğine pek bir şüphem yok. Yukarıyı bugün muhtemelen görecektir. Bu tabii ki Bitcoin'in yükselmesiyle de alakalı olacaktır ama genel olarak zaten şu anda Bitcoin dominansı yüksek noktada. En tepeyi gördükten sonra aşağıya doğru kırabilir. Bu arada da tabii ki altlar yükselmesi durumu söz konusu olabilir. Bunun dışında altcoin marketine baktığımız zaman maalesef dünkü çizmiş olduğum alanın dışına doğru kırdı, aşağıya doğru. İlk gelmesi gerekti. Yani ilk geleceğini söylediğim 810 milyar dolar seviyesine geldi arkadaşlar. Şimdi aşağıya doğru devam ediyor hareketine. Öyle gözüküyor en azından. Muhtemelen 786'ya doğru da bir gidişatımız olacaktır hafta sonu ya da hafta içerisinde, eğer ki bu şekilde devam ederse Bitcoin dominasyonu. Bitcoin dominasyonu yani eğer ki yukarıya doğru kırabilir de bu arada. Eğer ki yukarıya doğru kırarsa bu kesin olarak aşağıya görür diye tahmin ediyorum. Yani önce burayı sonra burayı test edecektir diye tahmin ediyorum. Önümüzdeki haftaki veriler de önemli açıkçası. Powell'ın testimony'si var, yani konuşması olacak. Birkaç gün üst üste. İki gün yani daha doğrusu üst üste. Powell'la ilgili haberler alacağız ama çok büyük bir değişiklik olacağını ben düşünmüyorum açıkçası. Yani genel anlamda piyasayı baskılamaya devam edecektir. Trump'ı zor duruma düşürmek için. Trump yine Powell çok salak bir adam. Yani milyarlarca dolarlık bizi zarara sokuyor Amerikan ekonomisini diye bir açıklama yaptı en son. Bilmiyorum gördünüz mü? Bunun dışında likidasyonlara baktığımız zaman 460 milyon dolar bugün itibariyle yine gitmiş vaziyette. Yani bunları tabii ki böyle hani günlük söylüyorum size, belki küçük rakamlar gibi geliyor bunlar, 460 milyon dolar falan vesaire diye söylediğim zaman, ama yani şöyle düşünün arkadaşlar, dünyanın en büyük Bitcoin tutanlarından bir tanesi olan mesela örnek olarak neydi o? MicroStrategy firması. Mesela bu adamların total ellerinde bulundurduğu kripto sayısı 60 milyar dolar gibi bir şey. Yani şu ana kadar saydıklarımı toplasak muhtemelen 15-20 milyar dolar tutmuştur. Yani MicroStrategy'nin elinde tutmuş olduğu en büyük Bitcoin yatırımcılarından bir tanesi bu söylediğim şey. Elindeki kriptonun neredeyse üçte birinden fazlasını biz şu anda buharlaştırdık markette. Ne demek istediğimi anlatabiliyorum herhalde, değil mi? Yani bu kadar büyük bir paranın buharlaşması demek tabii ki retail anlamında insanların çok fazla derecede parasına çöküldüğü anlamına geliyor. Çünkü bu çöken paralar yani şey değil, bunlar MicroStrategy'nin falan kaybettiği paralar değil arkadaşlar. Bunlar senin benim gibi retail giren paralar maalesef ve onların parası demiş olduğum gibi bu dönemde yapmış oldukları trade'ler yüzünden kaybediyorlar. Lütfen trade yapmayın arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Bu dönemler trade yapmak için uygun dönemler değildir. Her ne kadar evet buradan aşağı gitme olasılığı var desem de ben bir anda yukarıya doğru çıkartırlar. Siz buraya koyarsınız. Bakın tam şuraya koyarsınız. Stop loss'unuzu, hatta belki dersiniz ki likidasyon alanında denk alalım. Buraya koyarsınız. Adamlar getirir buraya kadar çıkartır. Anladın mı? Yani bilemezsiniz nereden döndüreceklerini. Çünkü zaten bunun bilgisi adamlara gidiyor. Sizin nereye koyduğunuz, stop loss'u nereye koyduğunuz bilgisi gidiyor adamlara. Ve siz sadece tek başınıza değilsiniz. Sizin gibi yüzlerce, binlerce, milyonlarca kullanıcı var. Onlar da aynı şekilde buralara koyuyor stop loss'unu. Yani diyor ki aynı şekilde ben şuraya koyayım da bunu tepesini test ederse en azından beni stop etmesin. Hatta abartıp buralara koyanlar bile oluyordur, ben size söyleyeyim. Ama öyle bir şey ki arkadaşlar, görüyorlar bunların hepsini ve diyorlar ki fiyatı buraya kadar çıkartacağız, atıyorum yani şuraya kadar çıkartacağız diyorlar. Ve siz istediğiniz kadar buraya koymuş olun stop loss'unuzu, adamlar sizi patlatıyor ve tekrar aşağıya geri döndürüyorlar. Bu sefer de yukarıdan giriş yapan, ha bu yükselecek diye giriş yapanları patlatıyorlar. Yani yukarıya değecek diye. Yani şuradan mesela atıyorum adam buraya kadar çıkartıyor fiyatı. Ondan sonra da buradan siz diyorsunuz ki tamam bu yukarıya gidecek artık. Belli oldu bunun nereye gideceği. Bakın aynen burada olduğu gibi. Yukarıya gidecek diye beklerken siz hop aşağıya doğru kırıyorlar. Burada ne yapmışlar? Burada da aşağıya doğru gidecek diye beklerken insanlar yukarı doğru kırıp bunu insanlara inandırıyorlar. Ondan sonra burada patlatıyorlar insanları patır patır, sonra aşağıya basıyorlar. Bu iş böyledir. Yani siz istediğiniz kadar stop loss koyun arkadaşlar. Bu kadar büyük volatil hareketlerin olduğu bir markette, böyle bir piyasada alım satım yapılmaz. Bear market'i bekleyeceksiniz. Bear markette istediğiniz kadar alım satım yapın arkadaşlar. Bunu ısrarla söylüyor olmamın sebebi benim geçtiğimiz sezonda 6000 dolardan fazla parayı bu şekilde kaldıraç işlemlerde kaybetmiş olmamdan kaynaklı. Yani ben yaşadım, siz yaşamayın diye söylüyorum bunları açıkçası.
Her neyse, netice itibariyle şu anda Bitcoin'de bizim görmüş olduğumuz kadarıyla çok büyük bir oynama yok. Yani bu görmüş olduğunuz alana en azından şu anda saygı duyuyor, çizmiş olduğum alana. Tabii ki buradaki en büyük sıkıntı bizim için bu alanın aşağısına tekrar kapatır mı? Kapatırsa bu alanın aşağısına kapatır mı? Oraya kapatırsa çünkü o zaman 100 bin dolarlara, hatta belki şu aralıkta nereye denk gelecekse artık oralara kadar gitmemizde durumu söz konusu olabilir. Şu an için öyle bir tehlike gözükmüyor. Çünkü konsolidasyon aşamasındayız. Önümüzdeki haftaki verilere bakacağız. Önümüzdeki haftada kötü veriler gelmeye devam ederse muhtemelen oraya doğru gideriz. Hem bugün içerisinde eğer bu tekrar aşağı gider ve bu alanın dışında kapatırsa ve bu en son yapmış olduğu hareketi de kırarsa, bakın şurada şöyle bir şey var şu anda. Burayı da aşağı doğru kırarsa o zaman çok hoş şeyler olmayacağını zaten hepimiz görebiliyoruz şu anda. Yani aşağı doğru devam edebilir bu hareket çok hızlı bir şekilde. Türkiye borsasında, Türk borsasında bakıyorsunuz arkadaşlar, yine halen burada açmış gibi gösteriyor ama muhtemelen gapli bir şekilde aşağıya doğru açacak önümüzdeki hafta pazartesi günü diye tahmin ediyorum ben. Ve aşağıya değmeden herhangi bir hareket yapacağını da inanmıyorum. Doğaç'a baktığımız zaman Doğaç dün akşam aynı noktalardan yine tepki aldı. Yukarıya doğru kırar gibi yaptı. Ama yine aşağıya doğru hareket etmesi olasılığı da yüksek Doğaç'ın. Çünkü dediğim gibi öncelikle borsanın dibi bir görmesi gerekiyor. Bu dibi gördükten sonra yükselecek bence yani. O yüzden de şu anda planda herhangi bir değişiklik yok. Bitcoin dominasyonu benim tahminim bugün içerisinde bu tepeye değecektir. Eğer ki bunun tepesine doğru bir hareket görürsek, yukarıya doğru kırarsa ondan sonrasında çok hızlı bir yükselişle Bitcoin belki de 66 ya da 70 seviyelerini tekrar görmesi olasılığı da yüksek arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğunuz 72 noktasına doğru gitmesi olasılığı da yüksek. Yani umarım bu senaryo gerçekleşir. Bir an önce doyar ki biz de artık biraz altcoin'lere para girişini görmeye başlarız. Çünkü altcoin'ler yine Ethereum 2435'e geldi. Bakın arkadaşlar. Yani hiç hoş değil. Yani şu alanı kırmış olması hiç hoş değil. Yine tehlikeli sulardayız. Yine tehlikeli sulardan çıkamıyoruz bir türlü. Ve buradaki görmüş olduğunuz bu bir aylık konsolidasyon aşaması 1,5 ay neredeyse olacak. Bu aşamadan çıkamıyoruz maalesef. Yani bu aşamayı aşmamız gerekiyor ki artık yukarı doğru bir çıkış olacak mı, olmayacak mı, aşağı mı gidiyoruz, ne yapacağız belli olsun. Ben halen daha yani genel anlamda makro ölçekli baktığımız zaman bu işin tepede biteceğine hemfikirim halen daha. Yani bir bull run yaşayacağımıza hiçbir şüphem yok. Sadece bu bull run ne zaman yaşanacak? Yani bu sezonun, daha doğrusu bu senenin sonuna kadar bu bull run yaşanacak mı, yaşanmayacak mı? Bunu aslında kestirmek zor. Belki önümüzdeki yılın ilk 3 ayına, 4 ayına sarkabilir. Ocak, Şubat, Mart, Nisan'a kadar gidebilir arkadaşlar. Benim şu anki öngörüm bu şekilde. Umarım böyle olmaz. Umarım sene sonunda bu iş biter.
Kasım, Aralık gibi artık biz de karlarımızı alırız ve bu piyasadan çıkarız. Bir sonraki piyasa için planımızı yapmaya başlarız. Şu anda benim ama gördüğüm kadarıyla henüz panik olacağımız bir durum yok dediğim gibi. Halen daha Bitcoin çok güçlü bir şekilde duruyor çünkü. Yani bu kadar savaş alametine, bu kadar savaş haberine rağmen Bitcoin 100 binin altına kırmamakta ısrar ediyor. Dolayısıyla da ben halen daha fikrimi savunuyorum arkadaşlar. Bunun değişeceğini de çok düşünmüyorum açıkçası sene sonuna kadar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Çok hızlı konuştum yine. Ağzım kurudu. Lütfen kanala abone olmadıysanız abone olun. Çünkü abonelerimiz durdu şu anda. Tamamen durmuş vaziyette. Niye öyle olduk anlamadım. Ama inşallah tekrardan açılacaktır. Abonelikler artacaktır zamanla. Teşekkürler buraya kadar izlediyseniz. Lütfen abone olun, like atın, aşağıya yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.